Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Kafa Topu 2 oynuyoruz. Şimdi arkadaşlar, bu aslında hiç çekmediğim bir videoydu. Kafa Topu 2 hiç oynamadım galiba kanalımda. Şimdi arkadaşlar kanalımda oynayacağım. İlk önce şurada bir ödül varmış. Şunu alalım. Şimdi bu hafta sonu turnuvasına falan katılmak niye 350 elmas oldu ya? Tribute falan var. Çarkımız var. Çarkı çevirelim de hemen reklamımız olur. Evet arkadaşlar, çarkı çevirecektim ama çeviremiyorum. Video bulunamadı diyor. Şimdi markette bir şeyimiz var. Şuradan paketimiz varmış. Burada kaç kazan yapalım. Altımızı bitene kadar yapacağım kaç kazanı. 10 elmas çıktı. Evet. 10 elmas çıktı. İki kat puan. İki kat puan verirsen güzel olur. İşte bu. İki kat puan geldi arkadaşlar. Hem de 30 dakika. Videoda maç yapacağımız için çok iyi oldu. Bir de iki kat altın mı geliyor? İki kat DP gelse daha iyi olur. Bir kat yani. Evet. Üç çıkması da iyi bence arkadaşlar. İki kat DP, iki kat DP gelirse yok. Bu stop gelecek galiba. Evet. Evet, artık altımız bitti vardı arkadaşlar. Zaten bir tane kalmıştı. Şurada ben iki kat puanımızı bir açalım. Güçlerimiz şuradan bir kafayı seçelim. Bunlar kalmamış arkadaşlar. Alevli şutumuz var. Çift golümüz bile var. Ben niye kullanmıyorum bunları ya? Buz topunu yerine koyarım. Buzlamayı da koyarım. Bombanı yerine koyayım. Başka ne var? Ya da buz top dursun. Ya da bomba dursun ya. Ama neyin yerine koyacağım? Yok yok, bu kalenin yerine koymam. Yok, yanlış koymayacağım. Yükseltebiliyor muyum bir şey? Yok. Bütün altınlarımızı kazı kazana verdik çünkü. Şimdi arkadaşlar oynamaya başlayalım.
Biletimiz de var zaten bayağı. Ben bir ara arkadaşlar elmaslarla bayağı bilet almıştım. 50 biletim falan olmuştu. Evet. Oo.
Ligde şampiyonluğu hedefleyen iki oyuncunun maçı başlıyor. Zamanlaması iyi olan vuracak.
Şimdi direkt yedi hatta.
Çok hızlı bir gol. Yukarıdan gol peşinde. Top dağlara taşlara gitti. Rakibinin üstüne gelmesini bekliyor. Ayağının içiyle gol. Top ağlarla buluştu.
Dedim orada bana çalım yapar.
Mükemmel bir gol. Kafa vuruşu geldi. Uyarılar arttı. Yoksa sarı kart mı görecek?
Ya.
Gol!
Şöyle bir
Buzlama süper gücü geldi. Buzun üzerinden buzu paramparça etti. Sürekli 90'ı görüyor.
şöyle bir şey düşünüyorum. Büyük kafayla
Gol, gol, top filelerde. Çekişme had safhada. Büyük çift gol geliyor. Gol, gol.
işte bu 4.
İki kere gol. Oyuncuların süper güçleri hala beklemede.
Süper güçlerimiz çok iyi ama.
Havadan vurdu. Şanssız direkten sekiyor.
Ama mesela şu an kullanmaya gerek yok.
Güzel bir kafa vuruşu.
Ama kullanmam mesela.
Ayağının içiyle vurdu. Aman Allah'ım, gol, gol, gol.
Mesela şu anda kullanmıyorum arkadaşlar.
45 saniyeyi doldurduk. Her iki oyuncu da kazanmak istiyor.
Çünkü berabere yani.
Top ağlarda ve gol.
Ve beraber. Mesela atıyorum.
Beraberlik golü her an gelebilir. Kapanmayacak bir fark yok.
Hop.
Maç daha bitmedi. Rakibini şaşırtmak için kafasında topu sektiriyor.
Ya ama nasıl gitti acaba?
Bu kez kafayla gol geldi. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz.
Şu an sonlara geliyor. O yüzden boş yapmaya gerekiyor.
İyi kurtardı. Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanacak?
Güzel bir pozisyon gelse aslında boş Kafa çok iyi.
Harika bir maç çıkarıyor. Bu top can yakıyor. Gol oldu gol. Direkt şimdi ateşli bir şut. Kale neredeyse yanacaktı, öyle bir gol.
Ya atamamıştı.
Büyük kale.
Biraz da bunu başarım o zaman.
Büyük kale ve işte gol.
Büyük kaleyle ben bazen atamıyorum.
Kafayla şut çıkardı. Top direkten döndü.
Bazen benim top yanlış yere geliyor.
Maç henüz bitmedi. Sonuç ve gol.
Ya o da bana attı. Berabere bitebilir bu arada. Ama ben alttan atarım sence.
Alttan gol amaçlıyor. Nefis bir gol. Son anlarda harika bir gol. Artık son düdük.
Tamam berabere.
Gol, gol, top filelerde.
Berabere bitti.
Düdükle birlikte maç bitiyor. İki oyuncu birbiriyle yenişemedi ve bir rövanş yaşanabilir.
Evet, kaç puan aldık? 2 puan aldık. Güzel. Top sepeti de gelir bu arada. Biletlerde bir şey gelmiş mi? Yok. Enerji içeceği var. Maçın oyuncusu acaba reklam izleyebiliyor mu? Bir bakalım.
Yok arkadaşlar, izleyemiyorum galiba. Evet. Şurada elmaslar da var. Bir kere bundan yaptım da ben. Üçüncü adımda herhalde. Video şey yapmak istiyorum, olmuyor. Gösterecek video bulunamıyor. Bu arkadaşlar bu arada kısa bir video olacak yani.
Sıralamayı değiştirecek olan bu maç çok önemli.
Like'ın beraber like atarsanız benim.
İki oyuncuya da başarılar.
Bu videoyu bir 5 like gelse yenisini çekerim arkadaşlar.
Zorlu 90 saniye başladı. Ve işte ilk gol.
Adam karakter ya.
Üstten gol peşinde. Topu 90'a astı.
Tamam onlar bende de var ama şu kurt ya.
Ve top ağlarda.
Kurt şapkalı bu. O çok iyi ya.
Kafayla attı. Gol, gol kafayla.
Polis şapkası da.
Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Bu olmadı. Topu istemedi. Bunlar nasıl goller sayın seyirciler?
Yani boyut önemli arkadaşlar.
Amaç tamamen rakibi kızdırmak. Şansını kafayla denedi. Ayağının içiyle vurdu. İşte gol. İşte gol. Havadan vurdu.
Demek adam zorlarsa giriyormuş.
Top direği yaladı. Anlaşılan oyuncular süper güçlerini sonlara saklıyor.
O vuracak oradan kesin alev toplası koyacak.
Kale önünde çok beklerse sarı kart görecek.
Ya onu da yapar ama çok takılıyor oyun.
Hayır, hayır, tribünler kızgın, kendi kalesine attı. Topu sürüp büyük kafa.
4-3, 5 mi? Hayır ya.
İşte büyük kafa, yok böyle bir maç.
Basacağım artık ben de.
Maç tersine döndü. Maçı yarıladık. Oyuncu buz kesti. Bu golle rakibini buzullara yolladı. Gol.
İki kat geldi şu an.
Bu fark kapanabilir.
Ya basacağım artık.
Gol, gol, top filelerde. Çift gol. Çift golü bastı ve bu gol ikilik.
Evet, 7-5.
Üstten gol peşinde.
Ya bu ne ya?
Top ağlarda ve gol.
Hep atıyor bana bu.
Bir gol maça tekrar ortak olmasını sağlayabilir.
Bak gizli gizli geliyor. Ondan sonra pat atıyor.
Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi? Kafayla topu uzaklaştırdı.
Öldüm de artık büyük kaleyle alev şutu var yani.
Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü.
Garanti 2 golüm var onlarda.
Topu sektirerek atak başlatma peşinde. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Bu heyecana yürek dayanmaz sayın seyirciler.
Hop.
İnanılmaz bir gol. Nefis.
Kol bozuk. Bozuk değil, bozuk.
Kaleye baktı ve şut çıkardı. Son saniyeler. Bunu da kurtardı ve maç bitti.
Ya ne oluyor orada ya? Çok takılıyor ya.
Çok ortada bir maçtı ve maçın skorunu hatalar belirledi.
Evet. 6 puan aldım. Top şekilde geldi. Bakalım ne geliyor. 2 kat altın çok güzel. İnşallah 750 altın geldi. Evet. Şimdi gelen kutusunda ne var? Aa, sıradan paket gelmiş bir. Bir tane sıradan paket açtım.
Evet. Şu mücevher ayağı da açmazsın tabii. Orada mavi formayı da açarız belki. Mavi formayı zaten çıkarız burada. Bir tane daha alalım. Bunlar nereden geliyor ya? Dosyalar. Etkinlikten geldi evet herhalde. Ha. 3 tane veriyor burada. Efsanevi paket de veriyordu herhalde. Evet. 10.000'de de efsanevi. Aslında buralar girilir ha. Dünya sıralamasına. Şu iki kat altınımızı da alalım. Adamlara bak ya. Eksi 12 puan falan. Neyse en azından birinciyiz de.
Üst sıraları hedefleyen iki oyuncunun maçı başladı.
Son sezon biterken birinci miydik biz ya?
Top yükseldi.
Galiba birinciydik. Bakalım.
Bakalım kim vuracak?
Birinciyizdir herhalde.
Şansını üst taraf, ilk gol geldi.
Orada kaç puan aldık toplamda? 7 puan galiba.
Top kontrolünü aldı.
Bir tane beraber bir tane de kazandık.
İyi vurdu. Risk almıyor ve rakibin saldırmasını bekliyor.
Ha yok, 2 aldık ya. 8.
Havadan vuruş.
Bir tane adam eksi 12'ydi ama.
Top direkten döndü.
Eksi 12 ikinci oldu.
Fileleri havalandırdı.
Sonuncu adam eksi 50 mi?
Sürekli 90'ı görüyor. Topu havada tuttu. Yerden sert vuruş.
Hop.
Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Kafasını büyüttü.
Evet güzel.
Ceza sahasına doğru top ağlarla buluştu.
Adamı sinirlendirdik ama.
Şimdi topu görmeden oynaması gerek. Oyuncuların hala görünmez oldu. Sakin kalıp rakibinin hata ve gol!
Görünmezlikler işe yaramıyor.
Maç ateşli top geldi.
Hop, alev top kurtardı.
Kurtarmak çok zor. Alta doğru vurdu.
Aslında kurtarılıyor yani.
Kaleden uzaklaşması için oyuncu küçük kale kullandı.
Basabilirsin. Ya adamı zamanlaması çok
45 saniyeyi geride bıraktık. İşte gol! İşte güçleri geçici olarak engelledi.
niye engelliyor ya?
Kafasıyla vurdu.
Zaten ben basmıyorum.
Kendi sahasında savunmayla süreye oynuyor.
Oynayamıyorum.
Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Maçın bitmesine 30 saniye kaldı. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Kaleye baktı ve şut çıkardı.
Evet.
Aman Allah'ım, gol, gol, gol.
6-2.
Golü üstten arıyor. Tam 90'a taktı.
Bu arada arkadaşlar bir sonraki videoda bol bol
Güzel şut. İşte gol! İşte gol!
sonra 10 tane kazan açarız.
Rakibinin altından gol peşinde. Bunu da kurtardı. Havadan vurdu. Maçın bitimine o nasıl bir şut?
Ya da belki onun sonra yenilenmesini beklerim.
İyi vurdu.
20 tane açarız.
Kafa vuruşu geldi.
Evet. Bir sonraki video arkadaşlar 5 like'a gelecek.
Artık son, işte bu kadar. Yerden sert vuruş.
O yüzden bu videoya 5 like atın ve çekerim.
Güzel bir kafa vuruşu. Maç sona erdi.
O tribün lideri geldi.
Adeta gole doyduk ve seyir zevki yüksek bir maç oynandı.
Şimdi 6 puan.
Zaten elmaslar elmas kumbarasına gidiyor. O da bir işe yaramıyor. Şuradan başlarımızı bir toplayalım. Bu arada kulübün lideri bitirmişiz onu da. Ödül topla diyor. Toplayalım. 7500 altın. Tamam. Arkadaşlar birkaç kazan daha açalım o zaman. Evet, bundan güzel bir şey var. Kat puan. 2 kat puan verecek. Niye? Evet. Ama yani benim var zaten. Niye veriyorsun? Neyse arkadaşlar, sonradan kullanırım ben bunu. Yine güzel olmadı diyemem. 2 kat puan verecek. O zaman arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Dediğim gibi 5 like gelirse bu videoya ben de kafa topunun yeni serisini çekeceğim.